En çok kimi tanımak istiyoruz? Sevgilimizi, eşimizi, annemizi, babamızı, çocuğumuzu, iş ortaklarımızı, müşterilerimizi. İnsanoğlunun en çok tanışmak istediği kişi aslında kendisi. Çünkü kendi içimizdeki yolculuk bizi çok daha farklı yerlere götürebiliyor. Bazen bir kapı açılırken başka bir kapı kapanabiliyor. Karşımıza muazzam büyük bir vadi çıkabiliyor. Bu vadiler bizim kendi içimizdeki potansiyel vadimiz. O vadilerde koştururken bir bakıyoruz, o vadinin sonuna geliyoruz. Acaba sonunda ne var? O sonu biraz daha zorlarken yeni bir kapıyla karşılaşıyoruz. Ve eski vadimize dönüp baktığımızda büyük bir yol kat ettiğimizi görüyoruz. Ama kapıyı açtığımızda çok daha büyük bir vadiyle karşılaşabiliyoruz. İnsanın kendisini tanıma refleksi aslında doğduğu andan itibaren başlıyor. Lakin koşturmacalar, telaşlar, çabalar, yorgunluklar, mutsuzluklar derken en önemli kişiyi tanımayı birçok insan unutuyor. En çok kimi tanımamızın bize faydası var? Komşumuzu mu? Müşterimizi mi? Onları elbette ki tanımamızın ilişkilerimiz açısından, sosyalliğimiz açısından, iş çabalarımız, iş sonuçlarımız açısından bize elbette ki faydası var. Lakin en çok kendimizi tanımanın bize faydası olduğunu bilseydik, o zaman kendimizi tanımaya da vakit ayırmamız gerekiyor. Kendimizi tanırken sadece basit uygulanmış kişilik testlerinden bahsetmiyoruz. Potansiyellerimizden bahsediyoruz. Mutsuzluklarımızdan bahsediyorum. Beklentilerimden bahsediyorum. Hatalarımdan bahsediyorum. Yanlışlarımdan, doğrularımdan bahsediyorum. Yüklerimden bahsediyorum. Umutlarımdan bahsediyorum. Hayallerimden bahsediyorum. Anılarımdan bahsediyorum. İnsanoğlu kendisini oluşturan, kendi tecrübelerini, fikirlerini, kişilik ve karakteristik özelliklerini oluşturan her türlü detaya inebildiği müddetçe kendisiyle ilgili gerçek potansiyelin fotoğrafını çekmeyi beceriyor. Kendi potansiyelin fotoğrafını çekebilen, ne kadar daha gidebilirim konusunda çok daha cesaretlenebiliyor. Hangi alanda gereğinden fazla boğulmuşum farkındalığını anlayabiliyor. Ve kendisini sürekli yenilenen, sürekli gelişen, sürekli dönüşebilen kimliklerle sürekli güçlü ve yüksek yaşam enerjisiyle mutlu, keyifli bir yaşam sürebiliyor. Ama bunun için kendisiyle ilgili farkındalığını, bakış açılarını irdelemesi gerekiyor. Kolay bir şeyden mi bahsediyoruz? İnsanların kendisiyle yüzleşmesi dünyadaki en büyük, hatta en zor yüzleşmelerden bir tanesidir. Dolayısıyla kendinizle yüzleşme cesareti gösterdiğiniz ölçüde, eksiklerinizle, sizi siz yapan unsurlarla cesaretli bir şekilde karşılaştığınız ölçüde kendinizin röntgenini, M R'ını, fotoğrafını çekebileceksiniz. Hiç görmediklerinizi göreceksiniz, gereğinden fazla ön plana çıkanları yok edeceksiniz. Kendinizle gerçekçi bir şekilde tanışmak istiyorsanız hadi beraber keşfedelim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.